Hello children, how are you today? Let us begin now. Goodbye. Hello children, how are you today? Let us begin now. Goodbye.
Yeni girişim nasıl? Bence gayet özgün ve güzel. Her neyse, bugün sizinle tekrar bir denebunu videosu çekeceğiz. Bunu en yakın zamanda sizinle paylaşmak istiyorum. Ne zaman yayınlarım hiç bilmiyorum. Gördüğünüz gibi gri saçlarım maalesef aktı. Fakat tekrar boyayacağım. Hatta hayatıma böyle devam edebilirim. Bu bilgiyi de niye verdim bilmiyorum. Hiçbir şey olmamış gibi devam edelim. Bugün sizinle bir şuradan alabilirsem denebunu videosu çekeceğiz. Az önce de söylediğim gibi. Bu sefer yine iki kutu var. Şans eseri kutu çıktı. Hiç beklemediğim şekilde 2 aydır falan çıkıyor. Önceki ayın kutusunu maalesef ki kaçırdım. Birden iptal oldu ve alamadım. Fakat bu ay iki farklı kişiye evden çıktı. Biraz şaşırdım. Genelde böyle şeyler olmaz. Denebunu sanırım 3 kişiye falan kutu çıkartıyor. Bu sefer bana da bir kutu çıktı. Bugün sizinle denebunu Temmuz, sanırım Temmuzlu kutusundan çıkanları inceleyeceğiz. Çok fazla videoyu uzatmak istemiyorum. Sürekli yukarı bakabilirim çünkü yeni kamera aldım. Şu an niye kızarmış ya? Umarım dikkat çekmiyordur. Orama şey yapmayın, sadece göstereceklerime şey yapın. Odaklanın. Her neyse, ne diyordum ya? Neyse, çok uzatmadan videoya geçelim. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Eğer videoyu beğenirseniz de beğen tuşuna basıp yorum bırakabilirsiniz. Şöyle elimde iki tane denebunu Temmuz kutusu var. İkisinin de içeriği farklı fakat aynı ürünler de var. Herkesin kendi profil bilgilerine göre kutu çıkıyor. Hazırsanız kutuları incelemeye geçelim. Kime çıkmıştı hatırlamıyorum. Karışık gideceğim. İlk kutumla başlayayım. İçinden bir tane Furko'nun sanırım bu yeni çıkan Cool Lime, limon ve misket limon aromalı gazozu çıkıyor. Normalde daha profesyonel çekecektim. Böyle tek tek gösterecektim ürünleri. Sonra dedim ki gerek yok bence. Böyle de gayet yeterli. Sizinle birlikte tadına bakacağım. Limonlu şey, soda. Umarım Cool Lime'ın tadı böyledir. Bu arada Trabzon'un Starbucks olmadığı için Cool Lime tadını bilmiyorum ama bildiğimiz şey ya bu. Uludağ gazoz mu ne var ya, kırmızı kapak. Yani ben gazoz sevmem, o yüzden pek bir şey söyleyemeyeceğim ama sevenler varsa bunu da sevebilir. Pek bir şeyi yok, ayrıcalığı yok açıkçası. Sonra Elidor'un elektriklenme önleyici argan yağı bağlı 7/24 yeni çıkan bir saç şekillendirici bakım kremi var. Yani yukarı bakınca çok garip oluyorum. Şu odaklanmam lazım yani yeni kamera olunca yani <laughs> sürekli ona bakasım geliyor. Neyse, böyle bir saç şekillendirici bakım kremi çıktı. Odaklıyor mu bu şekilde? Bu arada ben saç ürünlerine hiç para vermem. Çok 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 merak etmediğim sürece. Ama bunu gelmişken kullanacağım. Böyle deterjan şişesi gibi ambalajı var. Piril. Bir tane Piril saç bakım kremi <laughs> gelmiş. Bir tane Sesun'un tüy dökücü krem deneme ürünü gelmiş. İçinden şöyle bir broşür çıkıyor. Şöyle bir tane Tüy dökücü krem testerı gelmiş ve bir tane de böyle almak için. Uygulanışını niye gösterdim bilmiyorum ama gösterme gereği duymuşum. Yine her zaman gibi çıkan ürünlerin broşürleri. Bir tane indirim kodu var telefon kılıfı için. Ben kullanmam. Eğer siz kullanmak istiyorsanız şöyle kodu size göstereyim. Elidor'un böyle broşürü var. Bir tane L'Oreal yaş uzmanı değil mi bu? Hyaluronic Acid kreminin broşürü var. Bunları da bırakıyorum. Kedim yok ama bir tane böyle kedi maması var. Lütfen arkadaşlar size de çıktıysa sokaktaki hayvanlara verin. Keşke kedim olsaydı ona verseydim. Ama ben de sokaktakilere vereceğim. Böyle bir yaş kedi maması var. Aa, bu sabah keşke verseydim onu. Sonra şöyle iki tane L'Oreal Paris Hyaluronic Asitli yüz kremi testerı çıkıyor. Odaklayacağım mı hayatım? Böyle iki tane yüz kremi tester var. Benim yaşıma maalesef uymuyor. O yüzden bunları kullanamayacağım. Fakat saklarım testerlarda. Çekilişlere belki koyarım yaparsam. Şöyle XO diye galiba okunuyor. Bu deodorantlar var ya, onun parfümünün testerı var. Bunu ben ilk geldiğinde odaklar mısın hayatım? Teşekkür ederim. İlk geldiğinde koklamıştım. Aşırı güzel. Bunu var ya, ben alıp kıyafetlerimi sıkarım. Böyle çok Trabzonlar bilir, uzun sokaktan geçerken bir koku gelir burnunuza. O çok güzel kokar. O koku bu işte galiba. Yani aşırı güzel koku. Mutlaka bence bunun screenshot'ını alın. Kızlar, bayan arkadaşlarımız. <laughs> Kızlar bunu bence alabilir. Ben aşırı beğendim kokuyu. İlk kutumuz bu şekildeydi. Şimdi ikinci kutuya geçeceğim. 7 dakika olmuş. Ne ara oldu bilmiyorum. Şöyle ikinci kutumdan da bir adet uzun <laughs> Ne oluyor ana? Uzun zamandır video çekmiyorum, konuşmayı unuttum. Sanki önceki videolarda konuşabilirim mi? <laughs> Üstün kalite pamuklu yıkanabilir yüz maskesi çıkıyor. 15 defa kullanılabiliyormuş. Kameracığım, utandırma beni. Şöyle yıkanabilir bir maske çıkıyor. Bunu tek kullanımlık olsaydı abimlere verirdim ama yıkanabildiği için onlar da Şu duvarda ne o? Cin çıktı galiba şurada. Oh my god. Neyse, yıkanabilir olduğu için bunu kendim kullanırım sanırım. Evden çıkabilirsem. İkinci kutumuzun ikinci ürünü. Şu aralar çok ihtiyacım olan, fındık toplarken keşke bunu önceden kullanabilseydim. Trabzon'da fındık topluyoruz da. Okunuşunu unuttum. Gliss saç bakımı. Sun Protect anında bakım koruyucu sıvı saç kremi. Bütün olan yazıları okumam peki. Böyle bir saç sprey, sprey bakım kremi, sıvı saç kremi. Wow. Böyle bir saç kremi değil mi bu? Yani sıvı saç kremi çıkıyor. Bunu mutlaka kullanacağım çünkü Fındık toplarken gerçekten güneşin altında çok kalıyorum. Ve buna ihtiyacım var. Saçımda gördüğünüz gibi çok sarı çıkıyor şu an ama sarı değil aslında. Böyle platinimsi küllü bir renk. Güzel bir renk aslında şu an. Böyle bir saç kremi çıkıyor. Kullanacağım dediğim gibi. Yine aynı şekilde broşürler çıkıyor. Şu maskenin broşürüne bakmak istiyorum. Bir şey var mı? Makinede yıkanabiliyormuş maske. Her mevsim uzun süreli kullanım. Lateks içermez. Yani böyle. İndirim kodu falan var mı? Varsa vereyim size, kullanın. Yine aynı şekilde Sesun'un küçük krem tester'ı var bir tane de. Bunu açmıyorum. Az önce açmıştık. Ondan sonra yine aynı şekilde kedi maması var. Allah'ım böyle bir kedi maması. Böyle bir kedi maması. Odaklasın tamamen. Felix. Bir gün kedi maması mukbang yapalım mı? Az önce bu kamerada şey galiba 10 dakika dolunca durduruyor kendini. Şu an fark ettim ilk videom olduğu için. Böyle bir işte kedi maması çıktı yine aynı şekilde. Bunu sokaktaki hayvanlara vereceğim. Siz de eğer kediniz yoksa sokaktaki hayvanlara bir verin yani Allah rızası için. Da onlar da aç. Yine XO'nun başka bir parfümünün testeri var. Bunun kokusu ondan da diğerinden daha güzel. O çiçeksi kokuyor. Bu daha şey böyle kadın kokuyor. Şimdi işte cinsel işler yazıyor. Aa sen nasıl böyle şeyler yapacak. Hayır yani bu daha şey ağır kokuyor diyeyim. Ama çok güzel kokuyor var ya. Bu ama şeye de benziyor. Biz şifayla almıştık galiba bunu, ona benziyor. Ağır kokuları sevenler beğenebilir. İsmi Pink yazıyor arkasında. Black Premium. Yok, Bella Vista'ymış. Bu arkasındakinin arkasında da böyle çeşitleri var da oradan bakalım. Neyse, çok boş yaptım gene. Umarım. Kesin bu videoyu kimse beğenmeyecek. Arkadaşlar lütfen beğenin ya. Video beğenimlerim çok şey. Bazıları ibnelik olsun diye dislike atıyor. Ya mesela saç boyama videom 5 dislike gelmiş. O videoyu bence 5 dislike hak etmiyor. <laughs> 100 dislike. <laughs> Hayır de yani bence yazık oldu o video. Neyse yine aynı şekilde iki tane L'Oreal'in yüz yeni çıkan, yeni değil mi o? Yenilik. Yeni çıkan yüz kreminin iki tane tester çıkıyor. Benim videom bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Video hakkında bir şey söylemek istiyorum. Sevgili denebunu. Herkese bu... Bir dakika o konuşuna bir bakmam lazım. Exclusive kutularınızdan gönderiyor musunuz? Bana hiç gönderilmedi. Bu üçüncü videom sanırım. Gerçekten çok alındım yani. Bu kadar da üye kazandırdım. Her gün millet bana yazıyor ki Metin kutu yayında mı? Metin kutu yayındaysa söyle. Ben bu kadar üye size kazandırdım ama siz bana göndermediniz. Hoşça yapıyorum orada. Ama gönderseniz hayır demezdim. Her neyse, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Kanalımda görmek istediğiniz içerikleri yorum yazabilirsiniz. Çekerim. Bu şekilde kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın diyorum. Adios amigos. Ben bu kapanışı hiç yapamam. Hadi görüşürüz.